Bugün esnaflarımıza ekonomi hakkında ve işlerinin nasıl gittiği hakkında sorular soruyoruz. Buyurun izleyelim. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Erkan, esnafım, Niksar'da yaşıyoruz.
Şu anda ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Günlük işlerinizi nasıl etkiliyor? Bize biraz bahseder misiniz?
Ya e, bir ülkede ekonomiyi anlamak için önce kirada oturanlara sormak lazım, emeklilere sormamız lazım, asgari ücretle çalışanlara sormamız lazım ve kaldırımda yürüyen insanların yüzüne bakmak lazım. Yani onlar ne kadar mutlu, ekonomi o kadar iyi. Ben şu anda mutlu insan göremiyorum. E bunların hepsinin oluşumu işlerimizi kötü yönde etkiliyor. Yani özetle şunu söyleyebilirim ki on koli satıp sekiz koli mal alıyoruz. Yani sattığımız aldığımızı karşılamıyor. Haliyle pazar payı gittikçe daralıyor. Para kazanma şansımız azalıyor. Hani diyorlar ki bu zamlar işte esnaflar yapıyor. Hayır değil kardeşim. Bunu büyük firmalar yapıyor. Onu yaptığı gibi biz kendi o küçük yüzde yirmi, yüzde on beş milimize farkımızı, karımızı koyuyoruz. Bu şekilde satışa sunuyoruz. Ama her gün gün geçtikçe de işlerimiz bir gün bir yani bir gün öncesine arattırıyor bize.
Peki Erkan Bey, bu zamların eee, durdurulması için bir esnaf olarak ne önerirsiniz?
Burada da devlet yetkilileri göreve gelmesi gerekiyor. Daha sıkı denetimlerin yapılması gerekiyor. Yani küçük esnaflardan ha bize de tabii ki daha fazla kesinlikle denetim olsun. Büyük firmalara daha fazla denetim ve ağır ceza, caydırıcı cezalar olması gerekiyor. Çünkü işin içine gir, işin girdikten sonra gördüm ki çünkü hani ben de iki, iki buçuk senelik buradayım. Ee, gördük ki çok haksız kazançlar var. Yani afaki fiyatlar var. Bunu tabii ki ha, vatandaş da yapıyor mu? Yapıyor. Büyük esnaflar gerçekten haksız kazanç elde ediyor. Bunun için dediğim gibi daha sıkı denetilecek ve e, cezalar caydırıcı olacak. Başka bir yolu yok yani bunun.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, bize zaman ayırdığınız için. Sağlıklı günler.